Bugün e, eski tarihimize şöyle bir giderek e, Türklerin kullandıkları alfabeleri bir görelim. E, son günlerde moda ya işte e, biz e, Arap alfabesini terk ederek yanlış yaptık falan diye. E, yanlış yapmadık. E, dünya ile entegrasyonu sağladık. Allah Atatürk'e ve arkadaşlarına rahmet etsin. Ama Türklerin ondan önce de İslamiyet öncesinde de kullandığı alfabeler vardı. Ve o zaman da biz e, bilim üretmiştik. Hatta çok daha sağlam gelenek ve göreneğimiz vardı. Örf adetimiz çok daha sağlamdı. Dünyada hakim kültürdük. Ama Arap kültürünü öğrenmeye başladıktan sonra bir takım şeylerin bozulduğunu hepimiz biliyoruz. Burada hiç yorum yapmadan sizlere o alfabeyi sunayım. Karar siz kardeşlerimize ait olsun. Aslında o alfabeleri biz biraz daha geliştirebilirdik. Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Orhun adları bunların en güzel örnekleridir. Ee, burada Atatürk'ün harf inkılabına çatan kardeşlerimize söylüyoruz. Bakın orada bizim bir kültürümüz varmış. Bu kültür o zamanlar bu kültür dünyada e, hakim kültürdü. Ama daha sonradan işler biraz değişti. Karar siz kardeşlerim. İyi günler diliyorum.
Seher körgen çiği közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok yok. Seher körgen çiği közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok yok.
Közleri yalqınlı, kolları xınılık. Dedim çolpan mısın? O dedi yok ya. Dedim ismin nime? Dedi Ayhan'dır. Dedim yurtun kayer? Dedi Turpan'dır. Dedim başımdaki, dedi hicrandır. Dedim hayran mısın? O dedi yok ya.